Akıl mantık bu dünyada neyi çözmüş ki? Efendim öyle deme hocam. İşte bu kadar bilim adamları var. Ne var ya? Bakın bundan 30 sene evvel ben askerdim. Askerdeyken babam, rahmetli babam rahatsızlandı. Bana da izin verdiler. Babam çok ağır bir hastalık. Nedir babamın hastalığı? Babamın her insanda var. Beyninde değil bakın, beyninde değil. Babamın beyinciğinde bir kılcal damar tıkandı ve o onun ölümüne sebep oldu. Tabii bir 2-3 ay hastanede yattı. Ben de hastanede geldim askerden izinli olarak babamın başında bekliyorum. Tabii hasbel kader biraz ağlıyorum, ne yapayım, babamı o halde görünce üzüldüm. Türkiye'nin meğer en büyük beyin cerrahı geldi. Evladım dedi, niye ağlıyorsun? Ben o doktora, profesör doktora dedim ki ya nasıl ağlamayayım doktor bey? Babamın halini görüyorsunuz. Delikanlı dedi, bir iki dakika gel dışarıda konuşalım seninle. Buyurun tamam. Dedi ki o profesör doktor, delikanlı dedi, bak dedi, bu beynin 1000 tane hastalığı var dedi. Beyin, insan beynine alakalı 1000 tane hastalık var dedi. Peki bu 1000 hastalığın dedi, biz sadece 5 tanesine, bakın 5 tanesine tedavi yapamıyoruz dedi. Müdahale ediyoruz, geriye çekilip bekliyoruz dedi. <laughs> Yani bu kadar biz aciziz evladım. 1000 hastalığın 5 tanesine müdahale edebiliyoruz dedi. O da o müdahale de kesin değil. Kenara çekilip bekliyoruz. Yine şifayı Allah verecekse verecek, yoksa hastayı kaybedeceğiz. Dedi ki bak, sözlerine devam etti. Delikanlı dedi, senin babanın dedi her insanda olan bir şey. Beyninde değil, bu ensesindeki beyinciğinde bir dedi damar. Ama damar dedi kıldan ince. Tıkanmış oğlum dedi. Biz buna tıp dilinde anevrizma diyoruz. O kılcal damar tıkanıyor ve balon yapıyor ve insan kurtarılması mümkün değil. Sen de dedi sana soruyorum delikanlı. Bu damar kıldan ince diyorum sana dedi. Tıkanmış diyorum sana dedi. Ben bu damarı dedi nasıl açayım? Kıl soksam o damara, yahu bu damar kıldan ince dedi ya. Kıl bile kalın gelecek, o damarı çatlatacak.
Kessem onu zaten baban ölecek. Hiçbir şekilde yapabileceğimiz hiçbir şey yok dedi doktor. İnsanoğlu ne kadar aciz görüyor musunuz muhterem?